Arkadaşlar sanırım YouTube bitti. Şey bulamıyorum valla. Ekran kaydedicisi bulamıyorum. Bulursam da yükleyemiyorum zaten. Yani olmuyor yani. Benim için YouTube bitti ya da ara veriyorum yani. Bak oğlum, Mobizen yüklemeye çalışıyorum. Yok yani, yüklenmiyor. Ama hiçbir uygulamayı da silmek istemiyorum. Ne sileyim yani? Bunu mu yükleyeyim? Bunda ses veriyor mu abi? Bazen de ses gelmiyor yani. Yüklenmiyor bu da yani. Yani ben YouTube'a ara veriyorum ya. YouTube'a ara veriyorum evet ben. Sormak istemezdim ama YouTube'a ara veriyorum. Deniyorum yani de hiçbiri yüklenmiyor. Şunu deneyeyim. En son sanırım bu. Son bir tane daha var şurada. Bu da olmaz ya. Video record diyor zaten. Olmuyor oğlum anlaşılan yani. Ben YouTube'a ara vereceğim oğlum ya. Yüklenmiyor. Bu ne? Video oynatıcı Allah aşkına ya. Evet arkadaşlar. YouTube'a ara veriyorum ben. Bunu son videom olarak yükleyeceğim. Belki geri dönerim, bilmiyorum. Görüşürüz.